Merhaba arkadaşlar, ben Başlat Tuşu nokta com'dan Adem. Bugün sizlerle beraber siz Skylines'ın ikinci bölümüne karşınızdayım. İlk videoda facecam olduğu için özür dilerim arkadaşlar. Ee, çünkü ilk videoda bir editleme sıkıntısı yaşadım. Video çektiğim programda sıkıntılar oldu. O yüzden takla durumlar oldu arkadaşlar. Ee, hatta videoyu atamıyordum bile. O, o derece sıkıntı oldu ama sonra facecam çıkardım. Düzeldi. Neyse arkadaşlar, hemen başlayalım ben. Zamanı açayım. Ne yapmıştık? Burayı yapmıştık diye hatırlıyorum en son. Ee, sonra ne var başka sıkıntımız? Tam buraya evler geliyor. Şöyle bakayım. Hoş. Şeyimiz var. Galiba bu bölüm şey yapacağız arkadaşlar. Siz söyleyin. Yeni yer alabileceğiz. Elektrik sıkıntısı var. Onu ben şöyle çözeyim. Dur, ona çekeyim şunları. Sonra çekeyim arkadaşlar. Çünkü bir, bir bakmıştım da bayağı bir sıkıntı. Çünkü ucu ucuna yetir-, yetiriyoruz. Ee, yeni bunları yapmamız, seri seri şey kasacağız. Nüfus kasacağız. Bu da bizim için iyi olacak. O olsun. Hemen. Düşüncemde benim nere var? Yani almak olarak şöyle bakarsak or diyelim arkadaşlar. Hmm. Bir rüzgara bakalım. O rüzgar, şu rüzgar şeyini kurmayı planlıyordum. Hemen geldi. Bir durduralım arkadaşlar. Şöyle bir durduralım. Bir elektrik sıkıntımız var. Onu ben bununla çözmeyi planlıyorum. Yani bununla bunu koyarsam biraz şöyle kamerayı aşağı indireyim. Çözüleceğine inanıyorum arkadaşlar. Nice. Ama bunu yaparsam police station falan kuramayacağım. Police station da isteniyor. O yüzden bir ikilemdeyim şu an. Yani ne yapsam bilemiyorum. Ben şimdi police station'ı kurayım. Bir tane şimdilik buraya bundan atayım. Tekrar başlatayım zamanı. Ee, bir tane itfaiye de yapabilirim şu an galiba. Bak, itfaiyemiz şimdiden yaptığım itfaiyemiş bu ara. Şimdi police station kurayım. Para gelince. Evler buraya kuruluyor. Bu iyi bir durum. Evler yapılsın. Diğer şeye geç. Bir kredi alabilirim aslında ya. Bir kredi alsam yapabilirim. Çünkü şu an çok hızlı şey atlayacağız. Ee, yani bir üst kademeye geçeceğiz. O yüzden gayet iyi olacak. Yani gayet iyi olur.
Biraz kaldı. Bu arada elektriğe bakayım. Ya elektrik ürettiğimiz, kullandığımızın neredeyse geçti böyle, amanın geçecek modunda ya. Sen içeri kurula, sen küçük duruyordun ya. Hmm. Kopsun zaten o. Tamam, S C'ye basalım. Durdurduk şu an. Elektrik hattına bakıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle yapabilirim burayı. Artık bunluk bir durum yok yani. Şunu da şey yapabilirim. Şuradan şuraya bir hat çekeceğim. Çünkü arkadaşlar bütün elektrik buradan böyle gidiyor. Onun yerine hem buradan hem de buradan gitmesi daha mantıklı olacaktır. Şuraya için diye düşünüyorum. Tamam. Biraz da ev istiyorlar. O ev, iş, ev işini burayı alarak yapacağım. Hmm, maalesef alamıyoruz. Bir kredi çekebilirim ya. Bir kredi çekeceğim. Diğer şey atladığımda direkt öderim. Hemen ben şuraya elektriği kurmak istiyorum. Kurdum arkadaşlar. Şuradan yüzde yetmişe çekelim arkadaşlar. Bakalım, tamamdır. Tamamdır. Buraya ş-, niye yarım yamalak kurdular onu da anlamadım ben ya. Suyunuz, her şeyiniz var ama hala yarım. Oğlum niye? Ben burada dünyanın malzemesini yaptım. Çalışmıyor değil mi şu an bu? Yeni çalışmaya başladı. Yani yeni çalışmaya başladı. Bakıyorum. Abi sen kırk üretiyorsun zaten. Benim otuz beş üretme gibi lüksüm yok. Ha, şu an yirmi üretiyormuş. Ha, şeyini düşürdük ya o yüzden. Tamam, özür dilerim. Tamam, seksen iki olsun o zaman. Şimdi düzelecektir. Lan polisleri yaptım bak burada. Ben şey yaptım ya. Polisleri yapmamış gibi hissettim. Abi ben tam çıkış yoluna kurmuşum. Polis daha hep şeyin şeyinden gelip gidecek böyle. Seni tam buraya alayım ben. Tamamdır. Lan. <laughs> Buradaki elektrik hattı gitti şimdi. Tamamdır. Sıkıntı yok. Ev istiyorlar. Böyle deli gibi ev istiyorlar. Alabiliyor muyum şimdi burayı? Şimdi alabileceğim mi? Şimdi gene gebermiyorsun. Valla evi kuracak şu anlık yerim var ama kur-, kurmak istemiyorum, öyle diyeyim size. Çünkü şuraya falan şeyde kullanacağım için kurmak istemiyorum şu an.
Bura. Burayı kullanamıyorum diye biliyorum. Ha, kullanabiliyormuşum. Burayı. Para yetmiyor. Abi kullanmam fazla bir işime yaramadı ya. Baksana buraya bir bok inşa edemiyorum. Neredesin sen? Bir dakika. Para yetmiyor ki. What the fuck, para yetmiyor. Ha tamam, buradan gidiyor en azından. Bekle. Bekleyelim de. Tamam ya, buraya yetiyor, bir dakika. Para yok. Para olsa yapacağım mı lan? Yok. Bir dakika. Buradan nasıl o kadar paraya çıkabiliyorsun sen ya? Burası para yok. Para olsa yapacaksın yani. Bekliyorum lan. Hemen şuraları ben sahiplendireyim. Bunu bekleyin lan, çart diye eleştirdiğinizde böyle çat diye de yıkarım ben. Tamam. Tamam, şu anlık biraz olsa evi şey yaptık. Ya amacım biraz hızlı nüfus kasmak. Evet, yeni yer alabileceğim arkadaşlar. Bir tane daha şey yaparsam ve otobüs durağı gelecek. Otobüs durağı özürlü bir insanım ben. Cidden gerizekalı bir... Niye anlamadım bir durumdan. Belki kendi embesilliğim, belki yapıyorum. Olmadı diyorum, bozuyorum, bilmiyorum ama. Cidden embesil bir durumdan dolayı arkadaşlar olmuyor yani. Yapamıyorum. Başlayalım. Nüfus gelsin. Şimdi atlayalım. Az kaldı. Ucuyla böyle. Haydi. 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 Hadi bakalım.
Nice. Çok güzel. Ah, or açıldı. Or açıldı. Darında yemez. Paranın dibine vuracağım şimdi. Bakın arkadaşlar. Kredimi öde ödeyebilirim. High School istiyorlar. Ne kadar? yirmi dört K. Yok High School kardeşim. İlk önce bizim paramızı kazanalım. Sonra gelişirsiniz. Toplu gelişirsiniz. Şimdi bildiğiniz kadarıyla, bilmiyorsanız göstereyim. Arkadaşlar burası var ya, maden kaynıyor. Maden, maden, maden diyor buralar. O yüzden ben buraları bir değerlendireceğim arkadaşlar. Ee, şehirde şu kadar kessem de başka bir yere kursam mı? Bilmiyorum. Şuraya kadar gideceğim arkadaşlar. Yani şuraya içeri doğru gireceğim. Şu dağlara, mağlara, dağlara tepe yapmaya çalışacağım. Şimdi şu yol ver bana. Tamam mı? Tam buraya kadar yer çıkar. Oradan buraya. Buradan buraya. Lan be, çart yere tutturdum. Niye saklık yaptım ki? Buradan buraya. Buradan buraya çek. Param yok. Yok, para var. Ha. Daha tepe denk geliyormuş. Hmm. Tamam, bu tarafa açalım. Yine aynı şekilde yaptırmıyor. Buradan açılabiliyor muyuz? Şurada da aynı bir beyaz bir işaret gördüm. Nerede o? Bir daha göster onu bana. Hadi. Hmm. Tamam ya, bu sıkıntı bir durum değil arkadaşlar. Gayet iyi bir durum hatta. Tamam. Tamam. Şu anlık yeter gibi duruyor. Hemen boşlukları doldurayım arkadaşlar. Ee, da şuralara doğru da sarkacağım demiştim. Yani buralar falan hep hep madenmiş, haberimiz yok. Şimdi tamamdır. Park değil kocaman burası, park değil. Gönül isterdi ki park olsun ama galiba şurayı da alıyor, bir dakika. Böyle bakmıyorduk. Böyle bakıyorduk. Aynen. Yarısını bile alıyor buranın ya. Yarısını şurada iyi var. Tamamdır. Hemen bu hem buranın ismini koyayım. Bir dakika sileyim de burayı ben. Yaptıkça genişletirim ya. Silme.
Böyle bir silelim buraları. Fazlalık oldu şu an buralar. Gerek yok aynen. Buraya sanayi değil. Sanayi değil. Buranın adı ne arkadaşlar? Ee, burası maden. Ve burası sadece sarıların suloya ait. Ve buraya su da gelir. Elektrik de. Çok güzel oldu. Nice. Çok güzel oldu. Tamamdır. Şu an tek şey beklemek arkadaşlar. Şu an neden burası dolmuyor diye sorarsanız hemen cevabını veriyorum. Çünkü bizim bir sanayi ihtiyacımız yok. O yüzden. Ee, dediğim gibi şu an bir yer alabiliyoruz. Bakalım. Ben burayı almak istedim söylemiştim. Burayı alayım ben. Oraya bakayım bir dakika. Hele buraya doğru devam ediyordu. Bir bakayım. Aynen buraya doğru da. Of, oha! Bu kıyı kesimini full alıyor. O zaman ben buraya yapacağım. Aynen buraya yapacağım ben. Şimdi şuradan girsek. Şöyle bir çıksak. Şöyle bir çıksak. Tamamdır. Yine dağ tepe taş var ya. Biraz daha yukarıdan. Daha o zaman da şey oluyor. Lan bu ne? Tabii o kadar para verdim, ben geri silmem onu. Bunları dilim olsun şöyle. Para bitti ya la. Buraya su <laughs> çekersem iyi lan. Evet. Biraz daha arttırmam lazım elektriği. Devam.
Şimdi buraya yaparsam arkadaşlar, şey diyecek, fabrika sanayi ihtiyacı çıkacak. Çünkü insanlar çok olduğu için diyecek ki bana iş yeri lazım diyecek. İş yeri ve sanayi ihtiyacı çıkacak arkadaşlar. Hatta buraya kurulmaya başlamış olması gerekiyor. Çünkü birazcık sanayi ihtiyacı var. Evet, şimdi şaşırttı vallahi, ben beklemedim buradan oraya geleceğini. Elektrik çekmeye çalışayım. Gelmedi. O kadar geldi. Tamamdır. Basalım. Ee, otobüs, hiç otobüsümüz olmadığı için para mara veremiyoruz. Hani bir dakika. Ben buranın şu anlık sadece şu kadar yerini yer yapabilirsiniz diyorum. Evet. Ki ben bir elektriği inceden bağlayayım. Çünkü bazen ben bunu yaptım mı adam ne yapıyor? Buraya kuruyor bu sefer. Diyorum ben de. Anlatabiliyor muyum? Neden diyorum yani? Suyum yok. Yalan. En diyanı boşla bir kere, tamam mı? Su getirdim ben buraya. Çok güzel be. Biraz sıkıntı kurmuşsunuz ama var ya, hiçbir sıkıntınız yok. Böyle cillop gibi olmuş var ya. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Tamam, bunu anladım da bu ne? Bu sondaj vuruyor. Bu yerden maden çıkartıyor. Sanki rasta, rast oynuyoruz. Maden zımbırı yapmışız. Ee, tamamdır. Devam et. Su dedik. Su iyi. Kurtarabilirim. Buradan buraya. Buradan buraya. Ah, şuraya yetmemesi ne lan böyle? Tamamdır. Buraya da suyu verdik. Artık burası da şey. Artık evle ilgili bir sıkıntımız kalmadı arkadaşlar. Ee, sarı bölgede iyi. Sadece mavi, yani iş yerlerimiz sıkıntı biraz ama olsun. Şu an buradan iyi para kaldıracağımı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü maden falan iyi bir durum. Bundan hemen bir çağ sonra Oil gelecek arkadaşlar. Onun yerinde buraya var ya böyle içim böyle kıpır kıpır ediyor. Burada onu kurduk mu fazla para sıkıntımız kalmayacak arkadaşlar. Cidden iyi bir şekilde para yağacak. Şu an bile yağmaya devam ediyor. İşçiye ihtiyacımız var diyor. Ne kadar orada işçiye ihtiyaç durursa buraya da ev yapılıyor arkadaşlar. Hmm, evet arkadaşlar, burada bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güle güle. Diğer videoya izlemeyi unutmayın diğer videoları. Çünkü artık bu e, ilk video dediğim gibi bir seri olacak. Pazartesi ve perşembe günleri gelecek arkadaşlar bu seri, bu serilerin, ya bu serinin günü bu. E, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle.